Merhaba arkadaşlar, konumuz fiiller. Fiillerde kip ekleri. Kip ekleri ikiye ayrılır. Haber yani bildirme ekleri ve dilek tasarlama ekleridir. Evet, fiillerde sınav sorusu olarak kullanılabilecek önemli bir konudur. Zaten fiiller kendi başına dev bir konu olarak görülebilir. Kip ekleri, ek eylem, fiilimsiler ve çatılar olmak üzere 4 tane önemli konusu vardır. Biz bunların ilkini görüyoruz. Kip ekleri, haber kipleri bizim bildiğimiz zaman ifadelerini taşır. Yani geçmiş zaman di ve miş, şimdiki zaman yor, gelecek zaman ecek ve geniş zaman r ekiyle görülebilir. Dilek kipleri ise bizim bildiğimiz zamanları taşımaz. Malı meli gereklilik, AE istek, SSA koşul ve emir ekleriyle oluşacaktır. Peki çekimli eylem nedir? Biz bunları kullanarak çekimli eylem oluşturacağız. Çekimli eylem haber kipi, dilek kipi ve şahıs eklerinden herhangi birini almış eylemlerdir. Eylemsiler hariç, bakın burası çok önemlidir. Bütün fiiller çekimlidir. Demek ki eylemsiler bu kuralın dışında olacaktır. O halde biz de kiple, çekimli eylemle ilgili bir soru geldiğinde aşağıdakilerden hangisi çekimli eylem değildir ifadesi bizi direkt eylemsiye götürecektir. Soruyu çözmek için pratik bir yoldur. Örnekler: gülünce insan gençleşir derler. Diğer bir örneğim dön bak dünyaya. Sonraki örneğim ise ağladıkça gözleri kızarıyordu. Evet, buradaki ifadeler birer çekimli eylemdir. Evet, gelelim haber kiplerine. Haber kiplerinin ilki görülen geçmiş zaman d, d ekiyle oluşturulur. Bir örnek: dün gece arkadaşıma mektup yazdım. Burada bir örnek formül yazabiliriz. Yine yazdım ifadesine. Eylem artı kip eki ya da kişi eki getirebiliriz. Böylelikle biz çekimli eylem oluşturmuş oluruz. Sorular genelde çekimli eylem hangisinde bulunur ifadesidir. Formülünü uyguladığımızda yaz eylemdir. D ve D ifadesi artık formülde olduğu gibi bir kip ekidir. M ifadesi ise son olarak kişi ekini almıştır. Dolayısıyla yazdım ifadesi birer çekimli eylemdir. İkincisi ise öğrenilen yani işitilen geçmiş zaman, o da mış, miş ekleriyle oluşturulur. Örneğin senin hakkında konuşmuşlar. Yine formülü uygulayalım. Konuş eylemine mış, miş eki yani kip gelmiş. Kipten sonra da yine kişi eki gelerek çekimli eylem oluşturulmuştur. Kişi eki her zaman gelmeyebilir. Yine formülde de bunu parantez içine alarak gösterebiliriz ama kip eki mutlaka olmak zorundadır. Bir sonraki ise yine zaman anlamlarından şimdiki zaman yor eki. Şu anda boşuna konuşuyoruz. Bakın formül devam ediyor yine aynı şekilde. Konuşma eylemine yor, kip eki yani haber kiplerinden getirdik. Zaman anlamı taşır ve uz eki de yine bir kişi ekidir. Dolayısıyla istenilen çekimli eylemi burada rahatlıkla görebiliyoruz.
Bir sonraki gelecek zaman acak, ecek ekidir. Örneğin tatilde Antalya'ya gidecek. Gitme eylemine acak, ecek ifadesi kip anlamı katmıştır. Gördüğünüz gibi burada artık görebildiğimiz bir kişi eki yoktur. Zaten o zorunlu değil. Sonuç itibariyle istediğimiz çekimli eylemi bulmuş durumdayız. Sonraki ise geniş zaman R, R, R ifadesi. Örneğin yalnızlığı severim. Yine sevmek ifadesine R, R ifadesini ekleyip sonra da kişi eki getirmişiz. Yine formülde olduğu gibi eylem artı kip eki artı kişi eki. Sonuç itibariyle biz burada bir çekimli eylem bulmuş durumdayız.